Herkese selam arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlere gün içinde nasıl verimli ders çalışılır biraz onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Tecrübelerime dayanarak. Yani ben üç sene ders çalıştığım için çok fazla metot denemiş bir insanım. Yani ders nasıl çalışılır, nasıl edilir, nasıl bir çizelgede ilerlenir çok fazla bunu deneyimledim. Bugün sizlere onları aktaracağım. Yani ben ilk senemde iki bin yirmi bire girdiğim zaman sınavında altmış yedi bin sıralama yapmıştım. E, yerleştirme sonucu. Yani o zamanlar günde on iki saat, belki on üç saate dayanan çalışma sürelerim vardı. Ve sınava girdiğim zaman aslında o çalışma süresinin cidden çoğu zamanı verimsiz geçtiğini anladım o sonuçla beraber. O yüzden bir dahaki seneme geçtiğim üzere, e, şey yaptım. Çalışma süremi biraz kıstım. Yani günlük dokuz saatlere, sekiz saatlere indirmeye başladım. Bu saati indirdiğim zaman da artık, e, kırk iki bin <laughs> civarına çektim. Ardından zaten üçüncü senemde de günlük beş altı saat ders çalışıyordum. Ama bu saatlerin hepsi verimliydi. Yani verimsiz geçen bir zamanım yoktu. Ayrıca de zaten, e, geçmiş zamandaki bilgilerim de bana takviye etti biraz. Üçüncü senede de artık insan her şeyi ezberlemiş oluyor bir nevi. Orada da zaten yedi bin ham şey, e, yedi bin yerleştirme yaparak işte bölümümü kazandım. Yani aslında söylemek istediğim şey, ben günde on iki saat çalışıyorum, on üç saat çalışıyorum, otuz altı saat çalışıyorum falan tarzında görüyorsunuzdur. Yani genellikle her insanda bu, e, nasıl desem aynı etkiyi vermez. Yani o insan bünyesi kaldırıyordur, aklı kaldırıyordur. İşte dediğim gibi ne bileyim belki beyin çözümleme hızı daha iyidir, adam yorulmuyordur, etmiyordur. Yani ayağa uyd-, ayak uydurabiliyordur vücudu. Ama yani her insan yapamayacağı için, yani ben kendime de bunu dahil ediyorum. Yani o yüzden asla önermem. Aman aman saatler çalışıp kendinizi yormaya. Verimli olun. altı yedi saat çalışmanız bile sizi çok güzel yerlere sürükler. Ayrıca de zaten, e, çoğu kanalda da görmüşsünüzdür. İnsanlar genellikle az saat çalışıyor. Günlük altı yedi saat, sekiz saat diye bahsediyorlar videolarında. Yani siz de verimli olarak çalışın ve artık şu zaten, e, nasıl der, şey diyebilirsiniz. Nasıl ben verimli olmadığını artık anlayabilirim falan. Yani artık bir zamandan sonra anlamıyorsunuz. Ya cidden okuyorsun okuyorsun ama sanki böyle boş gibi. Yani soruyla bakışıyorsun, artık ilerlemiyor kafa. O zaman artık veriminin ulaştığını anlarsın. Bir de ayrıyeten zaten insanın, e, en verimli zamanı sabah kalktığı zaman. Sabah kalktığın zaman abi çok verimlisindir. Beynin çok hızlı çalışır. Yani her şey yeni uyanmış, taptaze, bütün <laughs> vücudun yani enerji full. O yüzden geçip sabahları yani saat on iki bire kadar en verimli saatleriniz olduğu için güzelce ders çalışın. O zamanlar zaten belki önemli derslerinizi koyarsınız. Sabah paragraf problemlerinizi çözersiniz. Olmadı T Y T genel denemesi atarsınız ilerideyseniz. Yani bu saatleri çok güzel bir şekilde geçirin. Ayrıyeten de zaten şey, ilerleyen saatlerde bu verim düşüyor zaten. Bunu siz de farkındasınızdır. Yoruluyor, gözler yoruluyor.
Ya ve ders çalışırken başınız çok ağrıyorsa bol bol su içmeyi unutmayın. Çünkü gözlere de vurabiliyor. Gözler yoruluyor. Gözler yorulunca da başa vuruyor. O yüzden bol bol su tüketin. Yani vücudu şey yapın. Sulayın, öyle söyleyeyim. Çünkü bizim arkadaşla beraber çalışıyorduk Serhan'la. Yani biz cidden bizde de aynı şey oluyordu. Sonra bir birinden tavsiye almıştık. Su tüketin. Su tükettikten sonra artık o göz ağrısı, baş ağrısı geçmeye başlamıştı. Ayrıca gününüzü periyotlara bölün. Yani periyotlara bölün abi. Yani ben çalışırdım mesela ikinci, üçüncü senemde. bir saat on beş dakika ya da bir saat kırk beş dakika. bir saat kırk beş dakika çalıştıktan sonra geçip kendime on beş dakika mola verdim. Giderdim kahve içerdim, çay içerdim ya da yürürdüm biraz ayaklarıma kan gitsin diye. Biliyorsunuz oturmanın da zararları var. Ayaklarda yani farklı çeşit, e, hastalıklar oluşturabiliyor. O yüzden biraz dolaşın, hava alın, çıkın cama ya da kütüphanedeyseniz arkadaşlarınızla on beş dakikalık bir muhabbet yapın. Nasıl geçiyor, nasıl ediyor. İşte bu şekilde değerlendirin periyotlarınızı. Günde dört periyot, beş periyot yapabilirsiniz. Yani ben sabah dokuz gibi başlardım. Akşam beşe kadar bu periyotları devam ettirirdim. Bir ortalarda işte bizim kütüphanedeki arkadaşlarla bir yarım saat belki bir saatlik bir molamız olurdu. Ondan sonra zaten yine periyotlarıma devam ederdim. Yani arkadaşlar vardı. Bilgim vardı bizim arkadaş. O mesela akşamları da ders çalışırdı. Giderdi saat sekizden ona kadar bir tur daha periyot dönerdi. Ben de o irade yoktu. Ben böyle genellikle yatardım. Ya o çocuk zaten hakkını aldı fazlasıyla. O yüzden yani isterseniz akşama da o yorgunluktan sonra, eve gittikten sonra ya da bıraktıktan sonra, dinlenmeden sonra akşama bir periyot daha ekleyebilirsiniz. Yararlı olur sizin için. E, farklı söyleyebileceğim, yani dediğim gibi verimli çalışın. Periyotlara bölün, kendinizi yormayın. Haftalık olarak bir gün izin verebilirsiniz. Konularınız eğer yetişiyorsa. Yani haftalık garanti bir gün izin verin. Geçin haftanın yedi günü çalışmayın. Çünkü cidden artık mental bitiyor. Sonlara doğru patlarsınız. Yani son aylara doğru artık yani elinizden ipler komple çekilmiş olur. Yani o ipi sımsıkı tutuyorsun, tutuyorsun, tutuyorsun. O artık ellerin yanmaya başlıyor. Yani yanmaya başladığı için de ipi sonlara doğru salman gerekiyor direkt. Ama ilk başlarda sen o ipi yavaş yavaş salarsan ellerin acımadan, o yüzden sonuna kadar o ipi elinde tutmuş olursun. Biraz da psikolojik bir süreç. Yani ben üçüncü senemde zaten tek başıma çalıştığım için evdeydim. Hiçbir şey yoktu. Arkadaşlarımla falan hepsi üniversiteye gitti. Çok şeyim yoktu. Bir arkadaş vardı. Onunla da çok sık görüşmüyorduk. O da kütüphaneye falan kendi gidiyordu. Ben eve kapatmıştım kendimi. Psikolojik süreci çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Uyku düzeniniz, yeme düzeniniz, bunların hepsini güzelce verimli bir şekilde e, düzenlemeniz lazım ki dersleriniz mükemmel üst seviyeye kadar çıkabilsin. Yani potansiyelinizin en tepesine çıkarın. Yani diyebileceklerim, size aktarabileceklerim bu kadar şu an aklıma gelenler. Yani eğer ki bu düzeni güzel bir şekilde ayarlayabilirseniz cidden çok güzel bir sınav senesi atlatırsınız ve eninde sonunda sonuna ulaşırsınız. Biraz motivasyon videosu gibi oldu. Ama yani sonuna ulaştığınız zaman Süreçte şöyle söyleyeyim size. Sonuna ulaştın demeyin de süreçte sonu düşün. Sonunda çok güzel şeyler var. Yolda ayağınıza çivi batar, tellere takılırsınız, ayağınız kayar düşersiniz. Bunları hiç aldırış etmeyin. Yolun sonuna bakın. Yolun sonunda çok güzel bir şey bekliyor bizi. O yüzden güzel bir şekilde, verimli bir şekilde günlerinizi geçirin. Zaten son günde de mükemmel bir şekilde her şeyi halledersiniz. Yani diyeceklerim, anlatacaklarım bu kadardı. Şimdiden herkese sınavında başarılar.